Herkese selam arkadaşlarım. Ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok keyifli bir videoyla karşınızdayım. Birçoğunuz için çok popüler olduğunu bildiğim, birçoğunuzun çok sevdiğini bildiğim bir siteden bir sürü alışverişim oldu. Temu alışverişimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben yurt dışı alışverişi çok fazla yapan bir insanım. Önceden de farklı platformlardan bir sürü alışverişim olmuştur. Uzun yıllardır yaptığım bir şey. Temu da son zamanlarda biliyorsunuz ki çok popüler olan sitelerden bir tanesi. Ben de hem içinde gezmeyi çok seviyorum. Çok böyle enteresan şeyler olabiliyor. Türkiye'de görmediğimiz bir sürü şeyi görüyoruz. Yazın ilk alışverişimi yapmıştım. Valiz içi organizerlerden almıştım. Sorunsuz bir şekilde geldi. Kalitelerini falan da çok beğenince artık güvenilir buldum burayı. Ben yurt dışından genellikle böyle telefon kılıfı tarzı şeyleri çok fazla alırım. Aksesuar tarzı şeyleri çok fazla alırım. Temu'da şeyler de çok ilgimi çekti böyle. Ev eşyaları. Şimdi işte gündemimde bebek olduğu için, hamilelik olduğu için hamilelikle ilgili şeyler ya da bebekle ilgili şeyler çok böyle ilgimi çekmeye başlamıştı. Böyle biraz biriktirdim. Farklı zamanlarda aldığım ürünler. Çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde bazı kısıtlamalar var. Hem fiyat konusu olsun hem ürün adedi konusu olsun. Onlara da dikkat ederek böyle zamana yayarak aldığım ürünler oldu. Bazı paketleri böyle kenarından açıp baktım ama ilk izlenim olsun diye bu videoya sakladım. Detaylı incelemedim. Bu arada Temu app'i indirip arama kısmına şu kodu yazdığınız zaman size özel 700 TL'lik bir kupon tanımlanıyor. Bu da hani güzel bir fırsat. Bir de 32,99 TL'lik böyle bir barem belirlemişler. Bir sürü ürün listeliyorlar. O liste arasından da böyle hem enteresan hem uygun fiyatlı bir sürü şey seçebiliyorsunuz. Bakabilirsiniz. Kodu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Neyse, çok heyecanlıyım. Bazıları çok uzun süredir benimle bir türlü açıp böyle ürünlerime kavuşamadım. Bakalım neler varmış. Neler aldığımı da unuttum. Yani bazı şeyleri unuttum. Neler çıkacak? Ben de merak ediyorum. Aa, bu buradaymış. Acaba bir ürünüm eksik mi diye düşünüyordum. Bunun içindeymiş. Ne güzel ambalajlamışlar. Aa, çok güzel. Aldığım şeylerin görsellerini de ekleyeyim size. Hani online'da nasıl gözüküyor, gerçek hayatta nasıl gözüküyor onları da görmüş olun. Bu arada hiçbir ürünümde hasar yok, şöyle bir kenardan baktığım kadarıyla. Temiz gözüküyor her şey. Güzel ambalajlayıp yolluyorlar yani. Evet, şöyle bir şey almıştım. Dekoratif bir ürün almıştım arkadaşlar. Fotoğrafta şu şekilde gözüküyordu bu arada. Böyle dümdüz geldi. Bunu kendim kurmam gerekiyor. Anladığım kadarıyla bunu şu şekilde Şu kısımlarından kırmam gerekiyor. Evet, şimdi oldu, tamam. Aa, çok güzel. Bu arada kalitesi muazzam. Ben biraz daha böyle plastik bir şey gelir diye düşünüyordum. Bayağı bakın demir. Şöyle kuruyorsunuz kendiniz. Buraya tea light'ları koyuyorsunuz. Şu şekilde silüet görüntüsü. İki tane telefon kılıfı var. Bir tanesini Ceyhun'a almıştım. Şöyle bir kılıf. Telefon kılıfları gerçekten güzel gözüküyor. Evet. Kaliteleri de oldukça iyi. Şöyle süetimsi bir dokusu var bunun. Bunu Ceyhun'a almıştım. Kendime de bunu açmadım hiç. Aa, çok tatlı. Şöyle ayıcıklı. Ben siyah telefon kılıfı çok severim. Böyle farklı farklı siyah telefon kılıflarım vardır. Bu silikon. Silikonu da oldukça güzel. Bebişe ilk kitaplarını aldım. Türkiye'de de var bunlar. Bu arada bez kitaplar. 3 tane Temu'dan aldım. Ay çok güzel. Şu şekilde bebek kitapları. Ay ne güzeller. Bir şey diyeceğim. Ben var ya bebek için çok fazla oyuncak alırım oradan. Bu deniz konseptli. Bu da şeyliydi. Bu şekildeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunda da meyveler var. Bunları çok beğendim. Farklı versiyonlarını da alırım. Kaliteleri güzel çıktı gerçekten. Çanta charmları bu aralar çok popüler oldu biliyorsunuz ki. Ay çok güzel. Şu şekilde bir dakika bunu takacağım. Bunu arkadaşlar isterseniz telefonlarınıza süs olarak takabilirsiniz. Ben çantaya takma amacıyla aldım. Şöyle çanta charmı. Çok şık. Şunu açayım. Bir tane karton kutu açalım. Bunun için heyecanlıyım çünkü. Şöyle bir üstten bakmıştım ne diye ama çıkartmadım. Detaylı incelemedim. Takı organizeri aldım arkadaşlar. Yine çok güzel kutulamışlar. Sapasağlam ulaştı yani elime düşününce. Şu şekilde bir takı organizeri aldım. Şöyle 5 çekmeceli. Şöyle bölmeleri var. Çeşit çeşit bölmesi olduğu için bu çok ilgimi çekmişti. Bunu yerleştirdikten sonra da mutlaka gösteririm. Bütün takıları bir araya toparlayabileceğim bir organizer. Çünkü benim farklı farklı böyle çekmece ve kutularım var. Ama işte birine kolye sığıyor, birine büyük küpeler sığmıyor. Hepsi böyle ayrı ayrı yerlerdeydi. Ben bütün takılarım tek bir yerde olsun istiyordum. Hepsini bir araya toparlayabileceğim. Çok beğendim. Sadece şu kulplarını belki değiştirebilirim ben. Emin değilim. Çok böyle tarzım değil ama onlara takılmıyorum. Çok şık bu arada. Sadece benim tarzıma çok uymuyor. Şu kutuyu da açalım. Bunun da üstten bakmıştım içeriğine. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Tütsü çok severim. Mum ve tütsü bağımlısı bir insanım. Evde de çok fazla yakarım. Ters akış tütsüleri var. Bunlar böyle duman gibi aşağı akıyor böyle. Onlar benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir şey dekoratif.
Bir de şöyle çiçeği var. Şöyle göstereyim. Tütsüsünü de göstereceğim. Bende var bunun tütsüsü. Şöyle minik koni şeklinde tütsüler var arkadaşlar. Bunları yakıyorsunuz bu şekilde ve onun dumanı böyle aşağı doğru akıyor. Bunu çok merak ediyorum. Kullandıktan sonra da gösteririm size mutlaka. Ben en tırt bu çıkar diye düşünüyordum. Yani böyle çalışmaz gerçekten o mekanizması gibi geliyordu ama duman akmaya başladı bile. Bakın duman nasıl aşağı akıyor. Çok güzel. Buna bayıldım. Çok hoşuma gitti. Beni birazcık şaşırttı yani bu kalitesi. Bu arada biblonun kendisi de çok güzel. Son pakete geliyoruz. Bunu açmamışım. Burada biraz daha böyle enteresanlı şeyler de var. Ve bir tane böyle makyaj masama peçete vesaire gibi şeyleri koymak için bir organizer almıştım. Plastik bu. Şöyle bir ürün. Peçeteyi şuraya koyarım. Üstüne de başka şeyler böyle koyarım diye düşünmüştüm. Şu şekilde kağıt peçete, ıslak mendil koyabilirsiniz. Burada da böyle kalemlik falan var. Bu da böyle geldi. Bunun da plastiği gayet güzel. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi bir tane çok merak ettiğim bir ürün vardı. Çok uzun zamandır ilgimi çok çekiyordu. Ayakkabı koruyucu arkadaşlar. Açacağım şimdi bakalım ilk kez sizinle. Bu kaliteliyse var ya çok hayat kurtaracak bir ürün. Çok güzel. Yani bilmiyorum hani altı deforme olur mu? Onu kullandıktan sonra göreceğim. Böyle hani spor ayakkabı giyinmek istiyorsunuzdur ama dışarısı yağmurludur ya da atıyorum bunu yanınızda taşıyabilirsiniz yağmur ihtimali olan günlerde. Ayakkabıyı korumak için direkt böyle üstüne geçirebilirsiniz yağmura yakalanırsanız vesaire. Şöyle bir ürün. Keşke beyazını alsaydım ya. Kirlenir diye siyahını aldım. Bu da çok güzel. Lastik kalitesi de güzel bu arada. Bakalım bu çalışacak mı? Ya da ne kadar uzun ömürlü olacak? Bunu göreceğiz. Lateks bu arada malzemesi, plastik değil. Şey gibi, havuz boneleri gibi kaliteli kalın bir kumaşı var. Bu da bu şekildeydi. Enteresan bir ürün. Bu neydi ya? Bunu aldım ama hatırlamıyorum ne olduğunu. Bu da şey, ayakkabı, spor ayakkabıyı makinede yıkamak için koruyucu case. Hani spor ayakkabı makinede tam burada böyle çok sallanmasın diye bunun içine koyup yıkayabiliyorsunuz. İç çamaşırları falan da yıkanabilir bence bunda. Bu da gayet güzel.
Şöyle. Güzelmiş bu da. Böyle enteresan şeyler de alabilirsiniz bu arada. Hani harcama sınırı var biliyorsunuz ki. O limiti doldurana kadar ıncık cıncık bir sürü şey alabilirsiniz ama adet sınırına falan tabii dikkat etmek de lazım. Yine telefon kılıfları var. Bu alışverişimde de 3 tane yine kendime telefon kılıfı. Bu kadar telefon kılıfını ne yapacaksın be kardeşim? Değiştirip değiştirip kullanırım. Şöyle bordo bir şey aldım. Bu da silikon. Gayet güzel. Bir telefon kılıfı daha var. Bu da siyah. Bu da çok güzelmiş. Dokulu bir kılıf. Bu da silikon. Diğerine göre biraz daha sert bir silikonu var. Ve biraz iddialı bir telefon kılıfı. Böyle biraz daha minnoş bir yerlerde kullanırım diye aldığım bir telefon kılıfı. Bu şekilde. Bu da gayet güzel. Kaliteleri çok şaşırttı beni. Oldukça iyi. Burada mesela bu satılsa 600-700 liralara satılır. Ve yine çanta charmları. Aa, bu da çok güzel. Bu da bu şekilde. Bunu da takalım hemen. Bunu bu çantayı hayal ederek almıştım bu charm'ı. Bir charm daha var. Anahtarlık da yapılabilir. Charm olarak da kullanılabilir. Bu da böyle. Bunu da takayım yanına. Ay çok tatlılar. Bu da bu şekilde. Çok güzel arkadaşlar. Aldığım her şey gerçekten oldukça kaliteli çıktı. Beni hiçbirisi üzmedi. Hepsi sapasağlam elime ulaştı. Kargoda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ve çok hızlı sürede ulaşıyor elinize. Yani bazısı böyle gerçekten 10 günde, bazısı bir haftada ulaştı. En uzun süren 15 gün sürdü galiba. Birkaç farklı zamanda geldiği için. Ben dediğim gibi yıllardır yurt dışı alışverişi yapıyorum. Hep böyle minimum 2 ayda falan geliyordu ürünler. Çok hızlılar. Yani şaşkınım bu konuda da. Bakabilirsiniz yani çok güzel, enteresan şeyler de var zaten. Değişik değişik alışverişler yapabilirsiniz. Benim Temu'dan yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Birçok kişinin soru işareti olduğunu biliyorum. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Ülkenin koyduğu kanun sınırlara dikkat ettiğiniz müddetçe herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Maalesef sınırlarımız birazcık düşük. Yapacak bir şey yok. Keşke eskisi kadar özgür olabilseydik. Ben eskiden çok fazla şey alırdım. Ne güzel günlerdi <laughs> diyerek videomu kapatıyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.